Nigga, I got zero friends.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Pet Simulator Z oynuyoruz. Pet Simulator Z. Evet, doğru duydunuz. Sahte Pet Simulator. Sevmeyiz. Neyse. Bugün oynayacağız. Ben bir sürü Titanic satın aldım. Gördüğünüz gibi hepsinde de benim imzam var. Şöyle göstereyim. Bu sahte olduğu için bir sürü imzası var. Yani hepsine imza attım. Ve ben bir sürü yumurta aldım. En az 600'den fazla almışımdır. Hepsini açacağız ve Titanic çıkartmaya deneyeceğiz. Biliyorum Pet Simulator'da şansınız yüksek diyebilirsiniz ama yanlış. Bu Pet Simulator aynı gerçek Pet Simulator gibi. Yani hiç bir sürü açtım ben o yumurtadan. Bir tane bile Titanic çıkarmadım. Ama bugün başaracağız umarım. Bu arada Pet Simulator Z oynayanlara şuradan hediye yollayabilirsin. Titanic yollayacaktım da neyse. Bu arada 72 T elmasım var. Ondan bir sürü alabiliyorum. Neyse. Hadi ilk yumurtamızdan başlayalım. İlk tekli mi açsak, üçlü mü açsak, sekizli mi açsak? Bence sekizli açalım. Tamam, 8 tane gelsin aşağıda. Tamamdır. Bir tane daha sekizli koyuyorum. Bu arada petler sonradan, yumurtalar sonradan fırlıyor. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Aha! Bir tane çıkıyor. Bir tane çıkıyor. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Dur şöyle durayım. Titanic'lerim şey yapmasın. Aha, Titanic olacak. Kesin kesin Titanic. Titanic mi? Aa, çıkmadı ya. Ama Rainbow'muş. İyi iyi iyi. Rainbow çıkmış. O da iyi. Tamam, hadi bir tane daha açtım. Ve aa, tıkla. Tıklamıyor. <laughs> Bozdum oyunu. Aa, oyunu. Tamam. 8'li daha açtım. Aa, ne oluyor? 8'li daha açtım. Tamam. 3 tane 8'li açtım. Yumurtaların çıkmasını bir bekleyelim. Bir tanesi çıktı. iki tanesi çıktı. Üçüncüsü gelmedi. Aa. Hadi. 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 Aha, şuradaki büyüyor mu? Yok. Oradakini görememişim. Çıkacak, çıkacak, çıkacak. Ya da lafımı geri alıyorum. Ama Rainbow Huge çıkması iyi oldu. Bu arada bu yumurtalar alabilmek için resmen bütün petlerimi sildim. Yani. Çıkmadı. Neyse. İyi şeyler çıktı nasıl olsa. Rainbow çıksa... Yani çıktı zaten Rainbow. Rainbow Restaurant Cat çıktı, o da iyi aslında. Ama hiç olmadı, çıkmazdı.
Yani şimdi. Üçlü açacağım. Hadi. Bu ne? Ne yazmışlar chat'e? Neyse neyse. Biz onlara bakmayalım. Aa, Titanic burada bu arada. Bu ne? Huge mu? Titanic mi? Yazmıyor. O yüzden almayacağım. Hadi yumurtalar nerede? Yumurtalar ya. Ha, geldi. Güçlü. Hadi şans bas, şans bas, şans bas, şans bas, şans bas. Ve aha, golden çıkmış. Tam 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 golden çıktı. Golden çıktı. Gerçek Pet Simulator'da olsaydı bu Titanic'leri elmas alabilseydim ben sizi biliyorlardım. 8 tane geldi inventörüme. Aç. Bu sefer de 3 tane 8'li açacağım yine. Ay ne oluyor? Aç. Hatta dördüncüyü başarırsam açacağım. Tamam, 8 oldu. Aç. Aha, fırladılar. Fırladılar. Çıkacak mı? Çıkacak mı? Aha. Ha, oradakilere güvenmiştim. Çıkmadı. Ama golden çıkmış. Yine çıkmadı. Sonuncudan çıkacak mı? Hatta sonuncu değil, daha dördüncüsü var. Aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Titanic Titanic Titanic, hadi hadi. Hadi bir, hadi bir Titanic mi? Yok, huge çıktı ya. Titanic değil. Aa, ama huge Amethyst Dragon, o da iyi aslında. Dördüncüler de fırladı. Çıkacak mı Titanic? Çıksın be, çıksın be. Titanic'imin üstüne çıkarak atacağım birazdan çıksın diye. Aha aha aha, çıkıyor çıkıyor, ne o? Çıkıyor mu? Titanic mi? Titanic çıkacak mı? Çıkacak mı? Ah, huge geldi. Ben de Titanic'imin üstünde açarım. Belki Titanic çıkar. Kim bilir, deneyeceğim. Tekli. Tamam. Üçlü. Yüklensin 3 tane aşağıda. Ha. Ve son olarak sekizli. Çıkacak mı? Hadi Titanic çıksın. Titanic'in üstünde oturuyorum bilerek. Ha. Aa. Aa, o kedinin orada ne işi var? <laughs> Ne yapıyorsun orada kedicik?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yumurta açıyorum. Titanic çıkartmaya deniyorum. Ne olacak? Sence çıkacak mı?
Çıkar abi, güveniyorum sana.
Tamam tamam, güven. Hadi çıkacak mı? Çıkacak çıkacak çıkacak. Ah, tekliden bir şey çıkmadı. Üçlüden de çıkmadı. Hani çıkacaktı? Hani çıkacaktı? Neyse. Hadi. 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 Sekizli nerede? Sekizli nerede? Aha, geldi. Hadi. Hadi. Titanic, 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 Titanic. Çıktı mı? Ah, çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmadı.
Aa, görünmez oldum resmen, yüzüm kaldı. Neyse. Ay ne oluyor? Hayır. Şuraya dön. Şuraya bak ha şimdi. Çıkmadı. Çıkmadı. Görünmez oldum. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu oyunda Trading Plaza var ama içi bomboş, hiçbir şey yok. Hadi. Çıkacak mı? Çıkacak, çıkacak. Güveniyorum. Çıkacak, çıkacak. Artık şu Titanic'i çıkaracağım. Resmen bir sürü yumurta aldım. Şuraya bakın. Şuraya bakın, bir sürü, bir sürü, bir sürü olduğu için aşağı kaydırmayacağım. Hadi. Titanic'imin üstünde açacağım. Yok, vazgeçtim. Titanic şanssız. No, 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 no. Çıktı mı? Ha, bir tane Christmas token gelmiş. Hadi çık. Çık. Çıkacak mı? Ultra Lucky'mi bas. Şunu bas. Pog Lucky. Bas. Aldım ya, bas. Bütün lucklarıma bastım şu anda. Çıkacak mı? Ah, Pog Luck'ımı tekrardan basmalıyım. Pog Luck'ımı tekrardan basmak zorunda değilim. Sadece şey. İşte sonradan bastığım için oldu. Hadi. Bütün lucklarıma çıkacak. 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 Titanic, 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 Titanic. Hadi. Aa, 50 Pog Luck. Ne alaka, daha demin aldım ya. Neyse. Çıksın hadi, çıksın. Çıksın. Bu arada aha geldi. Çık çık. Şuna güveniyorum. Şuna güveniyorum. Şans basacağım. Şans basacağım. Ay, çıkmadı. Poglak dediğim bu mu? Bu ne ya? Neyse neyse. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız tam şuradaki benim gerçek ismim E5 C Nor 6712. Screenshot alıp da yapabilirsiniz. Ama ben bilerek şimdi bekleyeceğim eklemek istiyorsanız. Birkaç saniye bekleyin. 5 saniye. 1 1 2 3 4 5'i nereye yazacağım? Heh, şuraya 5. Tamamdır. Şimdi açılımımı konuşmayı unuttum. Hatta ben şöyle çok açacağım, çok açacağım, çok açacağım. Aç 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 aç. Çoklu aç, çoklu aç. Hadi aşağıda 8. Aç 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 aç. Aç. Çok açacağım, çok açacağım. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 daha aç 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 aç. Niye açamıyorum? Niye bu kadar yavaş bu ya? Daha başka Pet Simulator Z'ler de var. Onlar da oynarız birazdan belki. Video 8 dakika olmuş bile. Aç. Tamam hadi fırlasın yumurtalar artık. Niye yumurtalar fırlamıyor? Heh. Aha.
Çık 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 hadi. Hadi. Çıkmadı. İkincisinden çıkacak mı? Üçüncüsünden çıkacak mı? Dördüncüsünden mi çıkacak yoksa? Kaçıncısından çıkacak? Aha aha aha, orada orada orada. Görüyorum. Çekilin. Bunlardan bir tanesi Titanic olacak. Ay, çok güvenmiştim. Şu Titanic, şu Titanic çok titredi bu Titanic. Bu Titanic. Aynen. Çok güzel Titanic. Çok güzel Titanic çıktı. Aynen, aferin bana. Çok güzel çıkarttım Titanic'imi. En iyi Titanic çıktı. Aha, büyüyor mu? Aa, orada büyüyor. Büyüyor. Ne alaka? Orada ne işi var onun? Ne çıktı? Huge Redstone Cat çıktı. Tüh. Bir Titanic çıkaramadık ya. Neden? Belki de burası şanssızdır. Hardcore var mı? Ha, yok. Ha, yok. O zaman shop'a gidelim. Shop'ta şans daha çok diyebiliyorum ben. Umarım öyledir. Değilse bana yalan söyleyenlerin işi bitti. <laughs> Neyse neyse. Şimdi şuradan elmasımızı da alalım. 300k elmas çok. Aferin, çok geldi. Zenginim. <laughs> Oo. Ne? Ne alaka? Vazgeçtim, almayacağım. Almayacağım, ben ne yaptım? Almayacağım. Almayacağım. Hayır, değilim Trading Plaza'da. Hatta arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Rastgele bir insana trade atacağım, Titanic vereceğim. Bu kimmiş? Şuna trade atacağım. Ne diyor, ne diyor? 50 saniye bekleyeceğim. Tamam, ben de başkasına. Ya, niye herkes de 50 saniye bekliyor? Ha, attım. Beni de atayım. Hangisi kabul ederse kazandı. Hadi. Şuna bir daha atmayı deneyeyim. Ha, şuna. Aa, niye kimse kabul etmiyor? Rastgele birine Titanic vereceğim. Ya onlar bana trade atacak ya da ben onlara, onlar da kabul edecek. Niye hiçbiri kabul etmiyor? Şuradaki birine trade atabildim. Trade atabileceğim başkası var mı? Bir dakika. Heh, şunu attım. Niye hiç kimse kabul etmiyor? Heh, tamam. You won free Titanic. Heh, tamam, bedava Titanic kazandı. İstemedi. Heh, tamam. Aha, burada atabildim. Şuna da pet vereyim o zaman. Sanırım Türk. Bedava Titanic kazandı. Titanic kazandın. Tamam. Bedava Titanic kazandın yazalım ona. Şimdi onun Titanic'ini verelim. Aa, petleri verme verme. Verme, kim bu? Verme.
Verme. Huge Restaurant Cat veriyor. Verme. Kim bu? Verme. Bu kim?
Emirhan.
Verme.
Ben de.
Neyse hadi trade vereyim işte. Boş ver, fark etmez. Ve niye istiyormuş.
Emirhan bu.
İki tane vereceğim o zaman. Madem istemiyor artık yeter, iki tane vereceğim. Bir gitsin.
Hayır. Emirhan.
Ne oluyor? Oyunum bozuldu. Heh, tamam, iki tane verdim. Bu arada ikisinde de benim imzam var arkadaşlar.
Benim bu. Ha, ismini gördün mü? 31.
İkisinde de bu arada o petlerde benim imzam var. O yüzden şunu bir sileyim, şu oyuncunun verdiğini.
Bir sileyim.
Ve kendime tekrardan iki tane Titanic alayım.
Şu bir Titanic'i sildim. Bir tane Titanic'i sildim arkadaşlar ben.
Şu Titanic. İki tane Titanic daha satın alayım çünkü iki tane verdim.
Emirhan, ben bir tane Emirhan Titanic'i sattığımı söyleyeyim mi?
Tebrikler. Şimdi imzalayayım.
Yani
Sen mi yedin o? Ya arkadaşlar ben başkası sandım kişi Mert çıktı.
bir tane Titanic sattım.
Tamam Mert Titanic silmiş silmiş.
Ben satmıştım Titanic'i.
Tamam hadi bakalım biz devam açılımımızı yapalım. Bu arada Mert sen de gelip şans bassana. Hadi şans bas. Gel.
Basıyorum.
Açıyorum şu anda. Çekil oradan. Çekil oradan.
Şu çok parlıyor. Kesin bundan.
Ya bende daha yumurtalar fırlamadı bile.
Ben hiç dikkatimi takmıyorum.
Bir sürü açacağım.
Sıkıcı açıyor.
Ben bir sürü açtım. Yani çok açtım. Umarım artık bir tane Titanic çıkar ya.
Aa benden.
Kaç tane yumurta açtım, bir tane bile çıkmadı.
Aa benden bir tane çıkıyor.
Büyüyor büyüyor. Bende bir tane büyüyor.
Bu benim.
O senin mi?
Evet, golden.
Kaçlı açtın sen? Aa benimmiş. Golden bir de. Aa bunlar senin mi? Onlar senin, onlar senin. Bende daha fırladı. Ne oluyor? Aa yok ondan çıkmadı. Aa hepsi benimmiş. Ha tamam 8 tane.
Yo, bunların hepsini ben açtım benden.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biraz bir tane daha açacağım. Ondan sonra gidip şurada huge makinesinde huge yumurtası yapacağım.
Ben de.
Hadi. Mert ben seninkilere şans basıyorum.
Al, senden bir tane çıkıyor. Bas bas bas. Bas bas bas.
Oo Mert gerçekten.
Bu senin.
Yok bunlar senin, benimkiler.
Kimin tarafına dönerse o senin.
Tamam şimdi fırladı benimkiler. Ben de daha şimdi fırladı benimkiler. Ya Hype Gift sevmiyorum diyorum, anlamıyor musunuz? Aha çıkacak çıkacak. Titanic güveniyorum.
Bana çoktan çıktı.
Titanic. Huge muydu?
Sana çıktı.
Huge'muş ya.
Tebrikler. Huge Redstone Cat geldi. Neden hep bu geliyor? Neyse ben imzalı kedimle şöyle bir huge makinesine gideyim.
Ya Emirhan çok büyükler. Bırak onları.
Oo! Bu Titanic çıkartmış. Mystic Corgi.
Ya onu bana da gelmişti.
Nasıl? Mert o işte şu benim çıkartmayı denediğim Titanic.
Biliyor.
Neyse şöyle huge yapayım ben, devam huge makinesinde saklayayım. Aa doğru, 50 puan yeter. Bir de bu oyunda 50 puana bedava yapabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Bir sürü 50 puanlık yapacağım. Bir sürü yumurta açacağım. Çıkar mı? Bence çıkmaz. 3 puanlık koymalıyım. Maalesef 51 puanla yaptım. Tamamdır. Koy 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 koy. Koy koy koy. 50 puana bedava huge yumurtası yapıyorum ben. Şunu da bırak, şunu da bırak. Tamam. Tam 50 puan. Çok iyi. Daha çok, daha çok, daha çok. Bir sürü yap, bir sürü. Tamamdır. Hiç Robux istemiyor ha. Ben de birden Robux alır sanmıştım. Diyordum bu oyun bu Robux mu istiyor? Bu oyuna ben Robux vermem demiştim. Sonra o kenarda yazanları okuduğumda diyordu ki free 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 free. Bakın şurada kenarda yazıyor, hemen şöyle çizeyim bir dakika. Heh. Şurada hepsinde ay, ne oluyor ya? Heh. Şurada hepsinde free yazıyor. Ben onu görmediğim için hep Robux sanmıştım. Devam devam devam. Yap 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 yap. Yumurta yap, yumurta yap. Yumurta. Koy koy koy, hepsini koy, hepsini koy. Koy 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 koy, bir sürü yaptım bile. Şöyle şuradan en yukarıdan başlayayım. Oh, bir sürü yumurtam oldu. Hepsinden huge çıkarttı. Aa, zaten o huge yumurtası. Normal huge çıkması. Neyse neyse.
8 tane yapacağım ben.
Umarım şey çıkar. Huge Angelus çıkar ya. Çıkmazsa Huge Angelus mı? Huge Angelus en nadir huge'tur bu yumurtada. Bir bakayım şimdi 7 tane yapmışım. Son bir tane. Son bir tane yapacağım. Son bir tane yeter mi ki bu ya? Bence yetmeyecek. Hadi son saniye yetişsin. Yetmedi. Yumurta açmalıyım. Neyse hadi şurada açalım. Belki şansımız yükselir huge makinesinin yanında. Belki huge değil Titanic, Titanic, Titanic çıkar. Hadi bakalım. Çıkacak mı? Bence çıkar. Çıkmayacak tabii ki. Benim şansım yok. Çok şanssızım ben. Poglak bile bir işe yaramıyor. Fırladı. Fırladı bir sürü yumurta. Neden bir sürü fırladı ya?
Benden.
Oo. Oo, hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. <laughs> Neyse, daha çok daha çok daha çok huge makinesine yetiyor aslında. Yeter mi? Bence yeter. Hadi.
Benden bir hiç bile çıkmadı bu kadar açmama rağmen.
Mert'e hiçbir tane bile huge. Huge çıktı, huge çıktı arkanda. Aa, o huge değilmiş. Birden huge sandım. Ya! Hayır, 12 puan, 12 puanlık petler lazım. Yani 12 puan yapacak petler. Hadi çıkar mı? Aa Mert, bir tane huge çıkarttın arkanda.
Aa, hem de en sonuncunun bir arkasının.
Aa, iki tane. Oo, ikisi de farklı huge. Benimkiler de fırladı. Çıkacak mı? Çıksın.
Benden bir tane daha
Titanic, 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 Titanic. Aferin, çok güzel bir tane Titanic çıkarttım. Ama neyse, Rainbow çıkarttım, o da iyi.
Anne. Ya şu Titanic'lerini bir çek.
Çekemem Titanic'lerimi. Huge makinesindeyim. Hadi, hadi, hadi. Olsun bu sefer, olsun bu sefer. Son yumurta ya, son yumurta. Aha, aha oldu. Oldu, oldu. Heh. Şöyle, oh tamam. Heh, tamam. Nerede o yumurtalar? Aşağılara kadar ineceğim mi ben şimdi ya? Bir sürü yumurtam var. Biz bu kadar yumurtayı bu videoda açamayacağız. En iyisi ben şu huge yumurtalarını da açayım, videoyu bitireyim.
Bekle.
Heh, buradalar.
Sonra ben de o yüzleri açacağım.
8'li aç. Açtım açtım, hadi hadi. Hadi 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 hadi, güzel bir şey çıksın. Aa, Diamond açıyor, şans bas. Basmayacağım. Aa, çıkacak mı? Çıkıyor mu? Çıkmadı. Şanssız. Neyse, benimkiler nerede kaldı? Nerede kaldı? Nerede kaldı yumurtalarım? Nerede?
Emre ya.
Huge Angelus çıktı mı? Çıkmadı mı? Ne oluyor?
Şimdi ben açacağım.
Bir dakika Mert, ben de açmadım. Ben de fırlamadılar.
Dur değil.
Nerede kaldı? Nerede kaldı ya benim yumurtalarım?
4 üçlü açacağım ve birli.
Ne çıktığını yanlışlıkla görmüş olabilirim. Neyse, bir şey olmaz. Ha, açtım.
Bak.
Hadi. Dur Mert, hepsinden huge çıkacak. Bak, Titanic'te çıkacak.
4 açtım.
Şaka.
Dörtlü. Bak bunların hepsi benim.
Oo!
Şans bas, şans bas, şans bas.
Hayır, onlar benimdi.
Yok bu.
<laughs>
Şu an senin yanındaki açılanlar benim de.
Çok başarısız. Wow, çok güzel şeyler çıktı. Aynen, sanki benimkiler iyi. Neyse. Evet arkadaşlar, şunun üstünde bitireceğim. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki bir videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.